Vişneli browni tarifine hoş geldiniz. yüz elli gram tereyağını mikrodalga ya da ocakta eritiyoruz. Ardından iki yüz gram çikolatayı bitter ya da sütlü hiç fark etmez İçine koyarak çikolatalar eriyene kadar karıştırıyoruz. Çikolataların tamamı eridikten sonra kenara alalım. üç tane yumurtayı bir su bardağı şekerle çırpacağız. Önce yumurtaları biraz çırpıp ardından şeker ekleyebilirsiniz. Bu tarifte kabartma tozu kullanılmadığı için aslında brownie'yi kabartan şey yumurtanın iyi çırpılmış olması. O yüzden bu şekilde renk değiştirene kadar çırpalım. Çırpma işlemi bittikten sonra harcımızı ekleyerek, çikolatalı harcımızı ekleyerek yine mikser yardımıyla rengi eşitlenene kadar çırpmaya devam edelim. Lezzetini daha da ön plana çıkarabilmek için bir tutam tuz ekleyelim. Bir su bardağının dörtte üçü kadar un ve vanilyayı eleyerek harcımıza aktaralım. Bu aşamadan sonra artık mikserle değil bir spatula yardımıyla karıştırıyoruz. Harcımızın karıştığına emin olduktan sonra bir çay bardağının yarısı kadar ceviz ya da fındık ekleyebilirsiniz. Ben fındık ekledim. Bu harcı en küçük boy kare borcama dökebilirsiniz. O zaman içi çok ıslak ve, e, kabarık bir brownie elde ediyorsunuz. Ama ben onun bir boy büyüğü olan kare borcama döktüm. Çünkü dondurmayla serviste bu boy benim için daha ideal. Dediğim gibi kabarık ve ıslak, daha ıslak bir brownie tercih ederseniz eğer küçük borcamı kullanabilirsiniz. Vişneleri bir gün önceden buzluktan çıkarıp çekirdeklerini çıkarmıştım. Suyunu da süzdürüp bu şekilde harcın üzerine dizdim. Son olarak üzerine birazcık fındık parçaları serpip yüz altmış beş derecede fansız ayarda kırk dakika boyunca pişiriyoruz. Ben kenarları çatladıktan sonra fırından çıkartmıştım. İsterseniz fırından çıkar çıkmaz, ister biraz bekletin, isterseniz buzdolabından çıkarın yiyin. Lezzeti asla değişmiyor. Deneyecek olanların şimdiden eline sağlık, afiyet olsun.